Ücretsiz ve basit yapay zeka araçları 2005. 1. ChatGPT Free Plan. Soru cevap, yazı yazma, özetleme, plan çıkarma. Kullanımı çok kolay. Steps, chat, openai.com. 2. Canva AI, Magic Write and Magic Edit, yazı üretimi, fotoğraf düzenleme, içerik önerisi. Sürükle bırak mantığıyla herkes kullanabilir. https www.canva.com. 3. Bing Copilot, eski adıyla Bing AI. ChatGPT destekli web arama ve öneri motoru, tarayıcıdan direkt erişim, https www.bing.com. 4. Tome AI ile otomatik sunum hazırlama, başlık ver, sunum kendiliğinden oluşsun. https Tome app. 5. Remove.bg resimlerden arka planı tek tıkla, sil yükle. İndir. Bu kadar kolay. Http www remove.bg. 6. Pictory Free Trial. Yazıdan otomatik video oluşturur. Blog yazısını videoya dönüştür. http Pictory.ai. 7. Copy.ai Free Plan. Reklam, sosyal medya, e-posta yazıları üret. www.copy.ai. 8. Grammarly Free. Yazım denetimi plus metin geliştirme önerisi https www.grammarly.com. 9. Kids AI ses dönüştürme, dublaj, vokal efekti, https Kids D. 10. Leonardo AI Free Credits. Metinden görsel üretme, kolay arayüz, gelişmiş stil seçenekleri https Leonardo AI.